Yıllardır savaşı yapan benim, toprağı sahip çıkan benim, sınırları bekleyen benim, ordu besleyen benim, ordular yürüten benim. Bunun sefasını süren de sensin farz-ı muhal. Bundan niye rahatsız oluyorsun ki? Olmayın rahatsız. Bundan mutlu olun. Gene savaş kapıya çıkınca gene ben haldır haldır koşuyorum. Barış olunca gene ben koşuyorum. Ya acından ölen benim, sefil olan benim. Ya bırakın da ya bir kere de Türk'üz diyelim yani. Ne bunda ayıp bir şey yok ki. Bakın bazı milletlerin adı isteseniz de istemeseniz de yaşar. Bu o milletin tercihi değildir. İngilizlerin adı yaşar kardeşim. Bundan kaçamazsınız. İspanyolların adı yaşar. Bunlar fatih milletlerdir. Türklerin adı yaşar. Bundan kaçamazsınız. 1000 yıl önce de vardı, 1500 yıl önce de vardı. Şimdi yine var. Bundan kaçamazsınız. Bu insanların bazıları da buna sahip çıkıyorsa bırakın da sahip çıksınlar. Yeterince acı çektiler bu insanlar. Yeterince savaştılar, yeterince seferlere koştular. Anadolu kolay mı vatan oldu zannediyorsunuz? Ya Anadolu'nun tarihi savaşlar tarihidir. Mücadeleler tarihidir. Bu mücadeleleri veren insanlar da bırakın da kendilerine sahip çıksınlar. Bunu demekle kimse faşist olmaz. Kimse komünist olmaz. Kimse liberal olmaz. Sadece kendisini tanımlıyor.